Bak sabret diyor. Bir kere Müslüman sabırlı olacak. Senin sabrın ancak Allah'ın yardımıyladır. İnsan kendi kendine sabırlı olmaz. Allah verir o gücü. Onlar için hüzne kapılma. Yani insanların konuşmaları, iftiraları, hakaretleri, saldırıları için hüzne kapılma muhkem ayet haramdır. Hüzne kapılmayacağız. Kapılıyor musun hüzne zaman zaman?
Bazen. Tabii ki.
Yapmayacaksın. Haram. Bak hüzne kapılma diyor. A- a- açık. Kurmakta oldukları hileli düzenlerden dolayı sıkıntıya düşme, sıkıntı da haramdır. Hile düzenlemesi iftira edebilir, oyun oynayabilir, ihbarda bulunabilir, yalan beyanla mahkemeye verebilir, yalancı şahitler bulabilirler, her türlü ahlaksızlığı yapabilirler. Tuzak bitmez biliyorsunuz. Binlerce şey tuzak kurabilirler. Ne diyor Cenab-ı Allah? Sıkıntıya düşme ve hüzne kapılma diyor. İkisi de olmayacak.
Niyese kapılmayacağız.
Evet. Şüphesiz Allah korkup sakınanlarla ve iyilik edenlerle beraberdir. Allah müminlerle beraber inşallah.
İnşallah.